Değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, Jalenin Aynası'ndan uzun bir aradan sonra merhaba. Tabii ki her zaman fırsat bulup sizlere videolar çekemiyorum. Hayatın koşuşturması, çoluk derken, çocuk derken, ev derken ama inşallah yine böyle kısa kısa videolarımızla ekranlardayız ve sizlere seslenmeye çalışacağız. Değerli takipçilerimiz, bugün konumuz ne? Hedef. Hayatımızda bir hedefimiz olmalı. Sabah yatağımızdan kalktığımızda, güne başladığımızdan itibaren bir hedef. Çünkü hedefsiz insan boş insandır. Yani muhakkak iş hayatınızda, aile hayatınızda e, muhakkak bir hedefimiz olması gerekiyor ki mutlu olalım. Çünkü mutluluk nedir? Huzur nedir? İlk önce mutluluk şu. Benim gördüğüm, hayatım boyunca yaşadığım, e, edindiğim tecrübelerden e, yola çıkaraktan e, sizlere bu konuya değinmek istiyorum. Mutluluk bir kere ilk önce siz kendi içinizde mutlu olacaksınız. Siz kendi içinizde mutlu değilseniz sizi sarayın ortasına, altınların içine, pırlantaların içine, tüm hayal ettiğiniz her şeyi önünüze yığsalar siz yine mutlu olamazsınız. Çünkü o içteki mutluluk yoksa eğer. İlk önce içten bir mutluluğumuz olması gerekiyor. Yani memnun olabilmek. Hedefimiz olması hayatımızda. yirmi iki yirmi üç yaşlarındaydım. O dönemde e, radyoyu duydum. Ha dedim, radyo tam bana göre bir şey aslında. Hani şimdiye kadar bir mikrofonun önünde mi oturmuşum, bir televizyon programına mı gitmişim? Hiçbir yere gitmedim. Yalnız şunu bildim o anda duyduğumda. Ben radyoyu gidip tanımak istiyorum. Ve bir şeyi kalben inandığınızda o zaten önünüze çıkıyor. Daha sonrasında ben aramadım, araştırmadım. Geldi beni buldu. Eğer bir şeye çok inandıysanız inanın o geliyor sizi buluyor. Hiç unutmuyorum, bir kafede oturuyoruz. Arkadaşlarla sohbet ediyoruz. O dönemde radyocu arkadaşım orada oturuyor ve şunu söylediler. Jale'nin çok güzel şiirleri var. Konuk etmek ister misiniz programımıza? Orada benim başlangıç noktam oldu. Çok istedim. Demek içten içe çok istedim. Geldi beni buldu. Ben aramadan buldu. Hedefinize inanmak ve hedefinize doğru yürümek. Yolun yarısı boşuna dememiş atalarımız. Hedef nedir? İş hayatımızda atıyorum daha yukarı çıkmak istiyorsunuz. Daha başarılı olmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bilginizi arttırmak zorundasınız. O işle ilgili daha başarılı olmak zorundasınız. Başarılı olduktan sonra zaten istediğiniz yer gelip sizi buluyor. İnanmak, inanmak, inanmak. Neye inanıyorsanız inanın bir gün tam oranın merkezinde kendinizi buluyorsunuz. Ve sabah kalktığımızda dedik, güne başladınız. Ha ben bugün ne yapacağım? Hmm, ya çok sıkıcı bir hava var.
İşte dışarıda da yağmur var aslında. Çok da üşüyorum ben. Dışarı çıkmasam mı? Hayır. Olur mu? Gün ışığı, enerji. Dışarıda gidin, ha- havanızı alın, bir nefes, oh deyin, hava ne kadar güzel. Güne enerjiyle başlayın. Enerjiyle başladığınız güne şükredin. Şükretmek, inanın böyle içten içe size öyle bir rahatlık veriyor ki her gün zaten mutlu olamayız. Bunu herkes açıklıyor. Bunu doktor da söyler, psikiyatrist de söyler, psikolog da söyler, arkadaşınız da, anneniz de, baba, herkesten bunu duyabilirsiniz. Her gün bir insan zaten mutlu olamaz. O insan zaten her gün mutluysa bir problemi vardır. Ya da her gün çok mutsuzsa bir problem vardır. Her şeyi dengede tutabilmek. Hepsi problem yaratan konulardır. Çünkü fazla olan her şey, yani deli olmamız <laughs> lazım, çıldırmış olmamız lazım her gün çok mutlu olmak için. Ama yine de insan bazen böyle iç içimiz sıkılır. Ne bileyim, hava yağmurludur, dediğim gibi soğuktur. Bir şey bulun. Sizi mutlu eden bir şey yapın o an. İnanın o iç sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Eğer çalışmıyorsa, çalışıyorsanız zaten şöyle söyleyeyim size, o koşuşturma, o işin stresi, o ortamdaki yeri gelince gerginlik zaten sizin o sıkıntıya boğulmanıza fırsat vermiyor. Çünkü o kadar başka bir yerdesiniz ki, atıyorum kuaförsünüz, bir manavda, bakkalda, herhangi bir yerde çalışıyorsunuz, regal dolduruyorsunuz ya da kasadasınız ya da sekretersiniz, bilgisayar önündesiniz. Bir şekilde o kafa meşgul. Meşgul olan insan zaten sıkılmaz. Asla. Yani o aklına dahi gelmez. Yani tabii ki böyle o gün biraz modu düş- düşük olur, kendini rahatsız hisseder. Ya bugün evde de olsam daha mı iyi olurdu diye düşüncelere kapılır. Ama yine de e, o fırsatı olmaz. Ama tutun ki bu aralar çalışmıyorsunuz, evde olmak zorundasınız ama bir hedefiniz var. Kendimize meşgale her zaman bulabiliriz. Hobilerimiz, hedeflerimiz. Ha, bu, bu çok önemli. En kötü oturun bir kitap okuyun. Ee, sizi bilgilendirecek videolar izleyin. Yani dizi okey, eyvallah, bizleri eğlendiriyor. Güzel, hoş, o eğlence programları okeyiz, tamam. Ama bizi her gün başka bir yere taşıyan, bizi bilgilendiren, bilgimizin üstüne bilgi, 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 bilgi koyan konuları araştırıp hayatımıza eklememiz, inanın bu sizi bir kere içten içe büyük bir rahatlık hissediyorsunuz. Çünkü bilgi, bilginiz artıyor. Bir şeyi çözebiliyorsunuz kendi içinizde. Hiç kimseye ihtiyacınız olmadan. İnsan insana her zaman muhtaçtır, evet. Ama kendimizle, dediğim gibi kendi içimizde mutluluğu, huzuru bulmamız lazım. Hedefimiz, hayallerimiz, içimizdeki mutluluk. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buydu. Ben kısa kesiyorum, uzatmıyorum. Hedeflerinize doğru yürüyün. Hatta ve hatta bazen koşun. Beklemeyin. YouTube kanalımızdan Jale Kaynak Urun, bizleri takip etmeye devam edebilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Dostça kalın. Bütün kalpler, bütün güzellikler sizlerle olsun.